Efendim iyi akşamlar. Yeni bir empatiye, yine empatiye hoş geldiniz. Çok hoş bir konuğum var e, bu akşam. E, onu neredeyse sanatseverler çocukluğundan beri tanırlar. Sadece televizyondan tanıyanlar da ergenliğinden beri e, tanırlar. E, bir televizyoncu, bir balerin, e, bir dönem çok e, sev, seyredilen, sevilen bir işte uzun yıllar oynadığı için çok rahatlıkla oyuncu diyebileceğimiz Çağla Şikel'le birlikteyiz. Çağla'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, nasılsın? Çok yoğun çalışıyorsun. Sen hemen her gün yıllardır deli gibi çalışıyorsun. Tam bir televizyoncusun diyebiliriz değil mi?
Diyebiliriz.
Birçok şeyin yanı sıra tabii televizyoncusun.
<chuckles> Evet.
Evet. doksan yedide Miss Turkey güzellik yarışmasını kazandın.
Hı hı.
Ondan sonra yani kazandın denmez ona, ne denir? Birincilikle sonuçlandı.
Birinci seçiliyorsun.
Birinci seçiliyor.
Seçildin diyebiliriz.
Seçildin evet. Ee, ama ondan çok daha önce çocukluğun e, eğitim hayatın dansla geçti. Bir konservatuarlısın.
Evet.
E, bale bölümünü bitirdin.
Hı hı. Hı hı.
E, ve boyun iki buçuk metreye ulaştığı için baleyi bırakmak zorunda mı kaldın?
Biraz öyle oldu. Önce annem sütü kesti.
Böyle.
<chuckles> Ya şöyle, e, yani şöyle bilmiyorum aslında annem işte sütün işte hep böyle boy uzattığı bilindiğinden dolayı e, eskiden annem bizi ılık sütle uyuturmuş.
<laughs> İyi ki kesmiş mi acaba? Öyle bilinirdi eskiden, evet.
Şekerli ılık süt verirmiş her akşam.
Ama ne güzel uyunur yani ılık sütle.
Müthiş bir huzur ve bizim için ablamla beraber çok büyük tatlı bir ritüel Berna, aynen.
Evet. Berna değil mi ablanın ismi, Berna ile?
Ee, ama ben Berna'yı aşıp işte hızlı kulvarda koşmaya başlayınca boy açısından, ama bu arada rahmetli babam da bir seksen beş. Anne tarafım, dayılarım, amin.
Allah rahmet eylesin.
Anne tarafım, dayılarım hepsi kapıdan geçemezler. Bir doksanlar, yeğenlerim hep herkes. Bir uzunluk vardır yani genelde ama benden beklenmeyen bir çıkış.
E tamam yani. Tamam.
Çünkü ortaokulda ve lisenin ilk yıllarında sınıfın en kısasıyım. Nasıl ufağım, nasıl miniyim. Böyle bakıyorum herkese.
Bir işaret vermemişsin yani baştan.
Hiç kimseye de belli etmemişim. Allah da bana belli etmemiş. Böyle bekliyorum acaba uzar mıyım diye. Yani aileye bakıyorum, bir şekilde uzamam gerekiyor ama ne zaman?
Evet.
Ergenliğim geç oldu, herkes ergenliğe girdi, serildi, serpildi falan filan. Ben miniciyim hala. Günlerden bir gün <chuckles> bir uzama kararı aldım.
Bir sabah bir uyandım.
Yani ta-, Allah tarafından.
<laughs> Uza, uzasın.
Demiş ki bu kız uzasın. Öyle bir uzama oldu ki yani ciddi şekilde dizlerimde müthiş, ayak bileklerimde ağrılarla bir anda bir seksen ikiye vurunca zaten çubuk gibi bir şey kaldım.
Ağrılar, eklem ağrıları tabii tabii.
Kilo da gitti.
Konunun sütle de ilgisi olmadığı galiba anlaşıldı. Yani gelişim için süt önemli ayrı da boy uzun olsun sütle ilgili değil öyle.
Anlaşıldı. Yüzde yüz. Annem de bizi kandırırmış. Akşam verdim sütü, hatırlamıyor musunuz? İşte yatmadan önce içtiniz de öyle uyudunuz. Biz ablamla böyle birbirimize bakarmışız. Bence vermedi ama sence vermiş de olabilir.
Koskoca annemiz bizde kafa bulacak hali yok. Demek ki verdi deyip.
Vermiştir herhalde. Sonra işte veriyor musun? Aldım, içtim falan diye. Öyle öyle kandıra kandıra anne bizden, benden daha doğrusu daha sıklıkla sütü kesmiş. Sütten kesilmemiş ama sütü kesmiş.
Özlüyor musun şeyi, baleyi?
Baleyi çok özlüyorum.
Çok özlüyorsun.
Bedenim özlüyor. Ruhumda hep var. Dans hep var.
Ama hiç bırakmamışçasına e, şeyini, fiziğini, e, her şeyini iyi koruyorsun.
Ee, çok özlüyorum.
Bu çok konuşulan bir şey.
Evet yani teşekkür ederim. Ee, böyle bir hırsım bırakmayayım oraya tutunayım diye bir şey yok. Ama kendimi iyi hissettiğim halim bu olduğu için aslında bunu korumaya çalışıyorum.
Bırakma nedeni sadece uzama değil de sana göre balette.
Ee, bence benim bırakma nedenim, e, tabii ki de bir şekilde güzellik yarışmasına benim girme niyetim olmadan mahalle baskısıyla <laughs> derler yani.
Hı. Evet, o öyle oluvermiş bir şey herhalde.
Annem dedi bir an öyle oluverdi. Yani kendimi orada buldum. Gerçekten böyle oldu. Ve sahne üzerinde kendime çok büyük özgüvenim, özgüvenim vardı. Dansçı ve balerin olduğum için.
Tabii ki.
Yani güzellik konusunda herhangi bir iddiam hiç yoktu. Ama iyi ki ittirmişler arkamdan. İyi ki girmişim.
yedi sekiz yaşından beri sahne insanısın yani, değil mi? Bu o anlamda.
Aynen öyle. İlk Atatürk Kültür Merkezi'nde çocuk balesiyle başladım.
Hı.
Yani orada para kazanmaya başladım aslında.
Hı hı.
Ee, iyi ki de girmişim diyorum çünkü. Çünkü kafamda şöyle bir soru vardı. Çağla sen hep kendini bildin bile çocukluğundan beri hep dans etmek istedin, hep balerin olmak istedin.
Evet.
Ama acaba o seni o kadar istedi mi? Şimdi diyorum ki eğer bu kadar çok beni isteseydi beni prima yapardı. Beni prima yapmıyorsa benim daha yapacağım bir sürü şey var. Çünkü prima olamadığım için, yani en iyisi olamadığımda çok böyle hani ben de şuralarda birazcık eşeleyeyim, takılayım burada diyebilen bir tip değilim. Yani yapısal olarak değilim.
Biraz da bazı işlerin e, şeyi yok, ortalaması insanı mutlu etmez, değil mi?
Etmez. Çünkü aynı emeği veriyorsun ama orada eşele, eşelemek durumunda kalıyorsun.
Yani, evet. Hmm.
Yani dans benimle ölene kadar benimle gelecek olan bir ruh, bir duygu.
Bir şey. Tabii.
Ben ona, yani ben onunla, o da benimle beraber olacak biliyorum.
Ya ben dansçılığı bir fiziki şeyden öteye bir ruh haline dayandırıyorum. Yani ruhu, insan ruhuyla dans eder, sadece bedeniyle değil, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle katılıyorum. O dans etmeye devam edeceğim diyebiliriz.
Doğru. Peki oyunculukla şeyin niye açıldı, aran niye açıldı? Sen Cennet Mahallesi'nde altı yıl falan, altı sezon ya da diyelim.
Hı.
Çok bayı, olağanüstü de bir kadroydu, Şampiyonlar Ligi gibi.
Müthiş. Müthişti. yüz on beş bölüm galiba.
Çok iyi iş yaptın. Sonra niye yürü, yürü, yani devam etmedin?
Oyunculuğa mı niye gitmedim? Çünkü televizyon beni sunuculuğa çekti.
Evet. Aldı götürdü.
Aha. Yani daha Cennet Mahallesi'nin setinin pazar günü bitmesiyle ben pazartesi günü kendimi canlı yayında yaparken buldum ve nasıl yaptığımı bilmez bir şekilde sanki okul gibi orada eğitildim.
Stüdyoda kendini alıyor.
Alişan'la birlikte zaten orada başlamıştık.
E o, o da bir okuldur. O da bir okuldur.
Kesinlikle. Ne yapıyorduk? Böyle gerçekten şey ne denir böyle ışık.
Stajyer gibi.
Ay böyle kaldım şey çıkınca sunacak mıyız? Günaydın, nasıl ağırlanır konuk hiçbir şey bilmeden bir anda Alişan da aynı şekilde bir anda öyle girdik işin içerisine. Ve belki de o bilmezlik var ya, bilmemenin verdiği o mütevazilik ve o heyecan ve o utangaçlık var ya, belki de seyirci tarafından o çok sevilmiş olabilir.
Sempatik bulundu.
Evet, yani bunlar da kıvırcak ya, bak tatlılar, hani pek bilmiyorlar ama hani enerjileri de güzel, heyecanlılar.
Evet. Evet. Evet.
Hani bu insanlara iyi geldi ve biz o dönemlerde de inanılmaz izlendik ve çok uzun yıllar beraber canlı yayın yaptık.
Televizyonda e, birazcık Ee, bilinçli, şuurlu bir acemi her zaman çok sempatik görünür. Bunu kabul edelim. Yani seyirci o heyecanı e, şey yap, yani çarşafa dolaşmayan ama heyecanını da saklamayan böyle e, ışıldayan gözler her zaman güzeldir.
Ee, çok güzel söylediniz. Çok güzel söylediniz tabii. Evet. Şey hep derim ben, e, dersine iyi çalışmış bir öğrenci, ilkokul öğrencisi gibi.
Evet, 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 evet. Evet, çok güzel. Ee, yani Cennet Mahallesi öyle geldi, geçti.
Evet.
Çok güzel de bir şey, anı yani.
Müthiş. E, anlatılmaz.
E, çünkü çok iyi oyuncularla da çalıştın gerçekten.
Çok büyük şans. Çok.
Peki sen e, bile isteye seçtiğin bu televizyon hayatında mutlu musun? Seyirci mutlu, o belli de.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Bu bence bu karşılıklı bir mutluluk diye düşünüyorum.
Başka türlü bu kadar uzun süremezdi. Tabii.
Benim mutluluğum onların mutluluğuyla birleştiği zaman böyle bir iş ortaya çıkıyor. Ya ben açıkçası bunu çok net ve dürüstçe size söyleyebilirim. Yani bir gün de şey yapamadım biliyor musunuz? Belki de mecbur o çalışma, çalışma isteği ve mecburiyeti bu hayatta sanki. Tabii ki de var. Tabii ki de çalışacağım. Çocuklarıma bakıyorum.
Hı hı.
Hani kendime bakıyorum, aileme bakıyorum aynı zamanda. Ama hayattaki bence en büyük zenginlik o her sabah o koltuğa oturduğum zaman bir gün bile de püf, ya ne yaptım? Ya, ya o benim için zenginlik.
Bir hediye olarak görüyorsun onu.
Benim zenginliğim, hayattaki en büyük zenginliğim tabii çocuklar, aile vesaire bir kenara ama severek yaptığım işim.
Zengin.
Dolayısıyla her sabah orada olduğum için şükrediyorum ve her sabah aynı enerjiyle yorgun olabilirim, ateşim olabilir, burnum akabilir, regl olabilirim, sinirlenebilirim. Bir gece önce hüngür hüngür ağlamış ama onun mutluluğu bana ilaç gibi her zaman geliyor.
Ama oradayım.
Çünkü orada yani hiç görmediğim ve beni herkesin gördüğü bir yer olduğunu biliyorum. Orada müthiş bir elektrik var onlarla aramda ve diyorlar ki kalk Çağla, ayağa kalk ve bunu sun.
Hı hı.
Ve gerçekten oradan çıktığım zaman sabah belki de mutsuz gelen kadın o programdan sonra ne kadar sağlık, ölüm, hastalık konuşuyor olsam da bana iyi gelen, bana şifa veren mesela bir tarafı var. Bunun kıymetini çok iyi biliyorum diyebilirim.
Harika bir şey bu. Ee, seyirci de bunu çok kıymetli buluyor belli ki.
Ne kadar şanslıyım evet.
Ee, yoksa e, bu kadar uzun zaman, bu kadar popüler ve değişken, e, kaygan bir zeminde bu kadar uzun süre kalamaz insan. Sen gerçekten de çok başarılı ve yeteneklisin bu konuda.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Oğlanlar seyrediyorlar mı seni?
Yok, okulda oluyorlar. Oğlanlara <laughs> yani program sunduğumu bile <laughs> uzun bir süre bilmediler. Ya sunuyorum oğlum bak canlı yayın yapıyorum falan diyorum. E biz okulda oluyoruz işte, açıyorum, izlettiriyorum.
Evladım ben Çağla Şikel'im falan demek zorunda. <laughs>
Demiyorum. E, yani onlar da o kadar bilmesinler çok hoşuma gidiyor açıkçası.
O da güzel değil mi? Doğru, tabii.
Evet, evet.
Tabii haklısın. Şimdi ilk sorular geliyor. Bu hikayeleri Çağla'ya soruyorum ama hikayemizin içine olta atmak için soruyorum. Yani bir bağlantımız var. Bu soruların bir nedeni var.
Tamam.
Anlayacaksın hikayenin içinde giderek. Çağla, kaybetmek Üstüne biraz konuşalım mı? Ne demek kaybetmek senin için? Kaybetmek e, insanı güçlendirir mi yoksa aslında sadece bir travmadan mı ibarettir? Nedir?
Neyi kaybettiğimizle alakalı aslında birazcık da.
Açalım o zaman.
Tabii ki açalım. Yani çok sevdiğimiz birini kaybetmek hepimizin hayatında şüphesiz ki yaşımız ilerledikçe e, hepimizin başına gelecek bir şey. Allah tabii ki erken bir kayıp vermesin mutlaka.
Evet.
Ama o kay- öyle diyelim.
Sıralı olsun her şey.
Ben babamı çok erken kaybettiğim için benim için kayıp hemen ilk aklıma daha söyler söylemez hemen böyle burnumun direğini sızlatan bir durum.
Biliyorum evet.
Tabii ki de aile büyüklerimizi kaybettik. Ama müthiş bir huzurla uğurladığımı bilirim. Ee, bir de hepsine mesela şey diye bakıyorum. Bir kayıp değil hani buramda. Ama mesela daha ufak yaşlarda olduğum için belki de babamın kaybını mesela boşluğunu
Kaç yaşındaydın babanı kaybettiğinde?
e, çok zor, e, konu zor.
Kaç senesiydi? Hı, konu zor bir.
E, iki bin sekiz.
Uf, çok yakınmış.
Yani çok yakın, aslında çok da uzak. E, ve hmm, şu anı bir yerden hatırlıyorum. Çünkü ne zaman bir programa katılsam ve o sorulsa hep böyle oluyorum. Ve böyle olduğum için de hala onunla müthiş bir...
Seni üzmek için sormadım.
Ben aslında şu an üzülmüyorum.
Sadece biraz... Ha.
Sadece onunla olan bağımı derinleştiriyorum.
Tabii ki.
Ee, o bana bu, o burada olduğunu, benim yanımda olduğunu hissettiriyor. Sadece bu boşluk ve bu kayıplar e, yeri doldurulamaz. Ve insanın hayatını tamamen baştan yazması gerektiğini hatırlatan çok önemli boşluklar. Allah herkesin annesine babasına uzun ömürler versin. Allah evlat acısı vermesin. Bunu böyle bir dua gibi söylemek zorundayım, kusura bakmayın ama gerçekten böyle. Ee, bir yerlerde mutlaka hep şey hissi vardır ya işte. Hmm, babadan gördüğü işte göremediği sevgi, babasının yokluğu bilmem ne, işte erkeklerle kuracağı ilişki, hayatına girecek olan erkek modeli, işte kocası bilmem nesi.
Evet.
Hep gördüğümüz ilk aşkımız babamız ve onun yokluğu hayatımızda aslında çok derin izler bırakıyor.
Evet. Evet. Derin bir iz bırakıyor tabii.
O izlerle beraber e, yaşamaya çalışmak da Allah'ın takdiri tabii ki. Benim için kayıp bu demek ama e, kendimi kaybetmekten de daha çok e, korkuyorum diyebilirim.
Sağlığını kaybetmekten.
Sağlığım, ya, sağlığımdan değil de bilincimi kaybetmekten, uyanık olmaktan, e, hayatta sahip olduğum irademi kaybetmekten, e, kendime olan güvenimi kaybetmekten.
Hmm. Hmm. İradeni kaybetmekten korkuyorsun. Çok doğru.
Hmm, ya bir sürü şey aslında kendimle ilgili bugüne kadar doldurduğum e, her şeyi e, var olmadığını düşünmekten. Aslında bunlar da bence kayıp.
Bu haliyle aslında hem travmatik hem de bir şekilde çözüldüğü zaman kafada güçlendiren bir şey olarak bakabilir miyiz kayıpları?
Yani bunu söylemek hiç hoşuma gitmiyor ama bugün bugün ben burada bu şekilde oturup burada gelebilecek olan hiçbir sorudan korkmuyorsam, her gireceğim yerde adımlarımı hani oraya titreterek basıyorsam, emin olarak basıyorsam, böyle bir kız çocuğu bu hale gelip böyle bir kadın olduysa maalesef ha, iyi bir şey mi?
Hı hı. Emin, evet, evet.
İyi bir şey yerine göre, kime göre, ama baba kaybı. Babamın yokluğunda baba olduğum zamanlar aileme.
Hı. Tabii.
Babamın yokluğunda babamın sevgisini başka bir adamla doldurmaya çalıştığım zamanlarda diyebilirsiniz buna.
Hı.
Bu hepimizin doğal ihtiyacı, o sevgiyi görmek.
Hı.
E, o izler belki kapanmıyor ama e, başka kapılar açıyor. Başka bir e, hamur yoğuruyor diyeyim.